M B S R yani mindfulness temelli stres azaltma eğitimi süresince an dediğimiz şeyin, yani zamanın bölünemeyen en küçük biriminin aslında zannettiğimizden daha uzun olabileceğini fark ettim. Bunu uzatmak ya da kısaltmak biraz bizim elimizde. Tıpkı odaklanma kavramı nasıl ki fizikten alınmış bir kavram ve odaklandığımız zaman bir mikroskopla, teleskopla bir şeye odaklandığımız zaman onun detaylarını daha fazla görmeye başlarız ve onu olduğundan daha büyük görebiliriz. Yani bu odağı biz belirleyebiliriz. Bunu gördüm ve hislerime odaklanmayı, duygularıma odaklanmayı, ana odaklanmayı fark ettim. Ve bu ana odaklanmak da o anda her ne hissediyorsam bunun detaylarını daha fazla fark edebilmemi sağladı. Yani belki her zaman iyi hissetmedim ama ne hissediyorsam onu daha iyi hissettim diyebilirim. Detaylarıyla hissedebildim ve eğer hoşnut değilsem o hissimden yine kendime nazik davranarak o histen uzaklaşmayı da, yani odağımı değiştirmeyi de fark ettim, öğrendim. E bu öğrenme benim için önemli bir deneyim. Neden? Çünkü aslına bakarsan bir şeyleri tercih edebileceğimi, odak noktamı tercih edebileceğimi, kendim belirleyebileceğimi, bu konuda bir özerk alanım olduğunu öğrenmiş oldum. Evet.